Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene zeytin bahçemizdeyiz. Ee, en son videomuzda traktörle sürüm yapmıştık. Ee, o zaman videoda söylemiştim. Ee, taze sürgünler için ilaç atacağımızı söylemiştik. Ee, bugün geldim dostlar. Hemen sürgünleri göstereyim bakın. Sürgünlerin uçları yenmiş. Yani bu sıcaklarda bile hemen gelmiş yemiş tırtıl. Yani ben biraz daha on beş yirmi gün sonra gelir diye düşünüyordum ama maalesef gelmiş. Bakın bayağı bir sürgünlerde uçlarda taze olduğu için yenikler var. Hemen hemen hepsinin uçlarını yemiş dostlar. Ee, hemen bunları ilaç atacağım şimdi. Ee, ilacın içine izelement falan da atacağım. Aldığım gübreleri de göstereyim size. Bakın bu kurt ilacı. Yani markalarının çok önemli değil dostlar. Bu bin litreye falan koyuluyor. Bu zaten ilaç. Ee, bir de dostlar şey aldım. Bakın azotlu gübre. Sürgünlere güç vermesi için. İçinde bakın ne kadar azot, yüzde otuz azot falan var. Nitrat var, amonyum azotu var, üre var. Dostlar. Bunu karıştıracağım. Bu da bu bir şişe dört yüz litreye gidiyor dostlar. dört yüz litrelik. Zaten bize dört yüz litre kullanacağız. Ee, bir de organik gübre aldım. İzelement. Bakın. Ee, ağacı serin tutması için. Hemen onun içinde neler varmış onu da göstereyim. Bakın garanti edilen diyor, organik madde diyor. Hemen şurada göstereyim size. Demir var dostlar. Çinko var. Mangan var. Yani e, karışık bir organik gübre bu. E, dostlar bu da dört yüz litre konacak. İçinde bak amino asit diye yazmışım üzerine. E, bu da dört yüz litre konacak. Yani bunlar ikisi e, tek, tek kullanımlık. Bunu da iki buçuk seferde kullanılabiliyor. E, beş yüz litre atıyorsanız o zaman iki sefer kullanırsınız. Size kalmış. Hemen bir e, zeytinleri de göstereyim. Sonra ilaçlamaya geçeceğiz dostlar. Dostlar zeytinlerimizin son durumu. Bakın maşallah salkım salkım. Bunları ince ara yaptığım halde tabi cinsiyle de alakalı biraz. Çok sık olmuş zeytinler. Şu an biraz küçük gibi ama tabi daha biraz daha şişecek zeytinler. Ama maşallah verimi çok güzel. Dallar şimdiden eğilmiş dostlar. Şöyle uzaktan göstereyim biraz. Yani bütün zeytinler böyle olsa tabii ki ağaç başı kırk elli kilo bile verebilir. Ama şu an yeni budadığımız için e, hepsi böyle değil. Önümüzdeki yıl inşallah bu hale getireceğiz.
Yani bu ağaç genel olarak iyi. Şöyle şuralardan göstereyim dostlar. Bakın. Gayet iriliği normal şu an. Üç gün önce bir yağmur yağdı dostlar. Ee, inşallah bu yağmurdan sonra biraz daha kendine gelecek. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın yerlerde hiç dökülme yok. Yani ağaç şu an bakabiliyor. Yani bakamayacak olsa döküme giderdi. Bakın şunlarda falan bayağı bir zeytin var dostlar, sık. Yani birbirine girmiş doğrular maşallah. Şimdi tekrar organik gübre vereceğim için İzelement gübresi de ilaçla birlikte daha iyi olacaktır. Gayet güzel dostlar. Dostlar burada başka bir cins var. Bakın bunlar neredeyse kırmalık olmuş. Şöyle göstereyim. Büyüklüğü maşallah. Yani kırmalık boyutuna gelmiş neredeyse. Bir iki ay içinde bunlar biraz daha büyüyecektir. E şu an şöyle baş parmağımla göstereyim. Bakın baş parmağım boyutunda. Boyutları güzel maşallah. Zeytinlerimizin gelişimi gayet güzel dostlar. Biliyorsunuz çok derin budama yaptık. Yani şu an bir şekilleri yok. Önümüzdeki yıl bu aradaki sürgünlere şekil vereceğiz. Ağaçlar şekillenecek. E şöyle bakın bir sürü sürgün var. Yani bu sürgünler azaltılacak dostlar. Çok fazla sürgün var şu an ağaçlarda. Bunları hepsini azaltacağız. yüz tane sürgün varsa atıyorum. Bunu ağaç üzerinde on beş yirmiye düşüreceğiz dostlar. Dal, dal sayısını. Dal azalacak. Bunlara da ince ara yapacağız. Maşallah zeytin var gene. Hemen birkaç tane daha göstereyim. Sonra ilaçlamaya geçeceğim dostlar. Bakın buralarda da zeytinler güzel. Dallar aşağı sarkmış. Şöyle göstereyim. Tabii istediğimiz gibi değil. Ee, otuz kırk yıldır bakılmıyordu dostlar biliyorsunuz. Daha önceki videolardan. E anca bu sene bu kadar bu hale getirdik. Önümüz, önümüzdeki yıl üstüne biraz daha koyacağız. Daha da geliştireceğiz bahçeyi. E her sene biraz daha üzerine koyarak ideal bir seviyeye getirmeye çalışacağız dostlar inşallah. Maşallah bakın gene bu sene boş değil yani ağaçlar. Olanlarda güzel zeytin var. İnşallah daha iyi olacak. Biraz önce anlattığım gibi sürgünleri biraz azalttım şimdi. Yani her yerde aynı yerde üçer dörder tane çıktıysa bakın bunun gibi azalttım. Bakın buralarda bir sürü vardı.
Hepsini kestim. Ee, tamamen dışa dönecek şekilde olanları bıraktım dostlar. Mesela şu önümüzdeki yıl buradan bir dal olacak dostlar. Bu mesela bu tarafa bakıyor. Ayrı bir dal bıraktım. Şuralarda bakın. Yönleri farklı olanları bıraktım. Bu, bu tarafa, öbür tarafa seyrekleştirdim. Tabii bu şu an ön kesim dostlar. Yani güç bunlara gitmesin diye alıyorum. Ee, çok fazla da almıyorum çünkü ağacın beli güneş yakmasın. Ama bayağı bir azalttım dostlar bakın. Şöyle uzaktan da biraz gösterirsem. Aradaki fazla taze sürgünleri aldım ki güç e, bunlara gitsin. Bunlar sonbahara kadar bir yarım metrede, bir metrede böylece uzamış olacak. E, dal formuna girecek. Yani şu an ağaç mesela böyle bir şeye benzemiyor ama önümüzdeki yıl tamamen mantar şeklini alacak bu ağaç. O, o şekle getireceğim. Ee, böyle hepsini yavaş yavaş seyrekleştireceğim dostlar gün gün. Bakın mesela bir arkadakini göstereyim. Anlayacaksınız şimdi. Bakın aynı yerde bir sürü sürgün var dostlar. Şurada. Mesela bunların içinden bir tanesini bırakacağım burada. Bir tane burada, bir tane arkada bırakacağım. Bakın burada kaç tane sürgün var? Belki on on beş tane var. Bunların içinden en iyisini bir tanesini bırakacağım. Mesela şunu bırakacaksam hemen diğerlerini almam lazım ki e, gereksiz yere oraya güç gitmesin dostlar. Bakın. Hemen arkadan alıyorum. Keserken de dibinden kesmeye dikkat edin. Mümkün mertebe. Eğer, eğer dibinden kesmezseniz dostlar e, oradan tekrar sürgün verecektir. Bakın onu bir tane bıraktım orada. Ar- aradakini hemen alıyorum. Mesela burada dört tane var. İçtekini aldım. Bakın bu ortada bir tane var. Şu ortadakini almam lazım. Alırken şöyle dibinden alacağım. Bakın. Şimdi şu bu da tamamen içte. Bakın burada iki tane dal bıraktım mesela. Bunlar şimdi daha hızlı büyüyecek. Bu aradaki çok yakın mesela alıyorum onu. Bakın. Şimdi buradan bir tane dal böyle vermiş oldum. Bunu da belki ilerleyen zamanda kesilebilir. Ortaya doğru gidiyor çünkü. Ne olacak? Burada bir tane dal, dal kalmış olacak. Mesela burada şu dallar şurada mesela çok sık var. Şunları almam lazım. Bakın şu aradakinin birini alacağım. Şimdilik şöyle alıyorum. Bakın bu aralarda çok sık var. Şimdilik alıyorum. Şu aradan şöyle alayım. Evet. Şu, şu şimdilik dursun. Bakın bura hemen seyrekleşti. Ya buradaki amacım şu an dalların daha kalın ve daha hızlı büyümesi. Yani burada kaç tane dal gereksiz şu an. Onları kesmiş oldum. Tabii sonbahardan sonra kışa doğru tekrar ayrı bir budama gene yapılacak dostlar. Bu şimdilik ön budama. Dostlar akşam serinliğinde ilaçlamaya başladık. Gündüz çok sıcaktı.
Bakın gayet güzel bir şekilde atıyor. Evet, buraya kadar geldi dostlar. Evet, şu an yağmurlama gibi atıyor dostlar. Neredeyse sis gibi dağıldı. Buradan daha iyi gözüküyor şu an. Şu an bütün bahçeye yayıldı dostlar ilaç. Yağmurlama şeklinde her tarafa atıyor dostlar. Şöyle arkadan bulut şeklinde yayılıyor dostlar. Yani bütün ağaçlara gövdesi dahil atıyor böyle bu şekilde. Dostlar ilaçlamamızı inşallah burada devam edeceğiz. Yani videomu burada sonlandırıyorum. İnşallah faydalı bir içerik olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum dostlar. Görüşmek üzere.